Herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem görüntüsüyle hem bir o kadar pratikliğiyle gönüllerinizi fethedecek yalancı koko hazırlıyoruz. Dilerseniz bu güzel tarifimize hemen geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yalancı koko tarifine geçmiş bulunmaktayım. Derin bir kasenin içerisine 2 yumurta ve yarım su bardağı toz şekeri ilave edelim. Krema kıvamına gelinceye kadar mikserle çırpalım. Daha sonra üzerine yarım su bardağı sıvı yağını ilave ederek tekrar çırpalım. En son üzerine bir su bardağı Hindistan cevizini ve bir paket şekerli vanilya ilave ederek tekrar karıştıralım. Karışımımızı şöyle bir spatula yardımıyla hafifçe karıştıralım. Tepsi ya da uygun bir kalıbın tabanını yumuşamış tereyağı ya da sıvı yağ ile yağlayalım. Şöyle bir paket hazır kek pasta tabanı kullanıyoruz. Bunlar iki katlı oluyor. Bunun sadece bir katını kullanacağız. Şöyle kalıba yerleştiriyorum. Üzerine hazırlamış olduğumuz sosu dökelim. Hazırlamış olduğumuz sosu üzerine eşit bir şekilde dökelim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 20-25 dakika kadar pişmeye bırakalım. Pastamız biraz soğuduktan sonra üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben biraz Hindistan cevizi ve pasta süsleri kullandım. Tabii ki sizler istediğiniz gibi süslemesini yapabilirsiniz. Yalancı koko pastamız hem görüntüsüyle hem bir o kadar pratikliğiyle tam bir doğum günü pastası gibi oldu. Gerçekten sevdiklerinize bu özel günlerde doğum günü pastası olarak da hazırlayabilirsiniz. Hem sevdiklerinize hem misafirlerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Kanalıma hay bir puanı vermeyi unutmayınız. Pastamızın şöyle doku testini de göstermek istiyorum. Hem yumuşaklığıyla hem hafifliğiyle hem de şeker oranıyla gerçekten hafif bir lezzet oldu. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.